Koroner anjiyografi dediğimiz işlem günümüzde neredeyse hemen hemen bütün hastanelerde uygulanan yaygın bir işlem. Nedir koroner anjiyografi dediğimiz işlem? Kalp damarlarındaki tıkanıklıkların tespitinde ve tedavisinde kullandığımız bir yöntemdir. Hastalığımızda herhangi bir anestezi uygulamadan sadece lokal anestezi dediğimiz kasımıza iğnesini yapıp uyuşturarak kalem gibi bir malzemeyi kasa yerleştirerek yaptığımız bir işlem. Gidip damarların filmini çekme işleminin adı anjiyografidir. Eğer damarlarımızda herhangi bir tıkanıklığımız varsa hastamıza balon patlatma, stent takma dediğimiz işlemlerimizi yatırır. Bir gece sonra taburcu ederiz hastamızı. Eğer ki damarlarımız iyi çıkarsa aynı gün taburcu olurlar. Anjiyotrafi dediğimiz işlemin tecrübe ellerde hiçbir riski yoktur. Basit bir işlemdir. Yeter ki dikkatli bir şekilde yapılsın. Tecrübe ellerde yapılsın. Sonrasında bakım açısından uzun süreli bir bakım tedavisi gerektirmez. Zaten hastamız ayaktan taburcu edilir. Evde birkaç gün kasımdan ötürü zorlanmasını istemeyiz. Bazen bilektiğimiz, bilekten yaptığımız hastalarda da işte birilerine sandığımız bardajın çıkarılıncaya kadar sürede biraz dikkat etmesi gerekir. Bu anjiyografide kasıkla mı bilekten mi olacağı işleminin kararını doktor olarak bizim verdiğimiz durumlar vardır. Mesela hastamızın kasıktan girme işlemi zorsa bileğe döneriz. Bazen hastamız özellikle bilekten yapılmasını isterse bilekten de yaparız. Bilekle kasın arasındaki tek fark şudur kum torbası dediğimiz işlemin kasıtlı uygulanması bilekte yapılan ajiyografilerde böyle bir işleme gerek kalınmamasıdır.